Aslında tiyatro kökenli bir oyuncu ama Türkiye'de milyonlarca kişi onu Mahallenin Muhtarları adlı diziyle tanıdı. Bu dizideki rolüyle kelimenin tam anlamıyla bir televizyon yıldızı oldu. Sanat yaşamına erken yaşlarda adım atan Aydan Burhan, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren televizyon dünyasında önemli roller üstlendi. Aydan Burhan bir Kasım bin dokuz yüz altmış sekizde dünyaya geldi. Oyunculuk kariyerine tiyatro eğitimi alarak adım attı. Bursa Belediye Konservatuarı'nda eğitim görerek sahne sanatlarına yöneldi. Bu biraz tesadüfi olmuştu. Babası güzel kızının öğretmen olmasını istiyordu. Aydan Burhan'ın da hevesi vardı buna. Ortaokulu bitirdikten sonra ablası konservatuarın şan bölümüne girdi. Bir gün ablasıyla birlikte okula gitti. Bahçede geziyordu. Uzun bir kuyruk olduğunu gördü. Ne olduğunu sordu ve tiyatro bölümüne kayıt sırası olduğunu öğrendi. Kayıt parası yirmi beş liraydı. Ablasına koştu ve ondan aldığı parayla kayıt yaptırdı. Sınava girecekti. üç yüz elli kişinin katıldığı sınava çoğu kişi kostümlü, provalı gelmişti. Aydan Burhan ise sınava okul formasıyla katılmıştı. Onunki doğuştan yetenekti. Sınavı kazandı. İsmi okunduğunda heyecandan bayılmıştı. Okula küçük yaşlarda girdiği için biraz zorlandı. Mezun olduktan sonra şehir tiyatrolarına girdi. Stajyerdi. Çok iyi oyunlarda çok iyi roller üstlendi. Vişne Bahçesi, Çil Horoz, Orhan Veli Müzikali ve Gizli Oturum gibi pek çok oyun için sahneye çıktı. Kemal Sunal'la beraber bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Gülen Adam ve bin dokuz yüz doksan yılında Boynu Bükük Küheylan filmlerinde oynadı. Tiyatroda stajyerdi ama kadrolu olamadan ayrıldı. Maaşı kesildi. Hatta hakkını aramak için mahkemeye bile başvurdu. Hayatının dönüm noktasını bugünlerde yaşamıştı aslında. İşsiz ve parasız kaldığı dönemde Kandemir Konduk'tan bir telefon aldı. Dizide oynaması istendi. Aydan Burhan oynamak istiyordu ama komedi oynayamayacağını düşünüyordu. Hatta bir hocası bile ona zamanında "Evladım sen komiklik yapma, sana gitmez, sen güzelsin" derdi. Sonunda kabul etti dizide oynamayı. Zira para kazanması gerekiyordu. bin dokuz yüz doksan iki doksan yedi seneleri arasında Oğuz Yalçın, Filiz Kaynak, Avni Kütükoğlu ve Nursan Esenboğa'nın yönettiği, Kandemir Konduk'un senaryosunu yazdığı Mahallenin Muhtarları dizisinde Cihat Tamer, Erkan Can, Sevil Üstekin, Yalçın Gülhan, Filiz Taçbaş, Leman Çıdamlı, Açelya Akkoyun, Nezih Tuncay, İsmet Özhan, Onur Akay gibi isimlerle birlikte oynadı. Mahallenin Muhtarları dizisinde oynadığı Fadime karakteriyle tanındı. Bu dizi yayınlandığı dönemde fenomen haline gelmişti. Milyonları ekran başına kilitliyordu. Aydan Burhan sonrasında diziden ayrıldı. Son sahnesi düğün gününde evde çıkan yangında ölmesi oldu. Hemen ardından bu sahneden de esinlenen yapımcılar Aydan Burhan'a Yangın Ayşe dizisinde Ayşe rolünü teklif etti. Star T V'de yayınlanan, yapımcılığını Aydan Burhan'ın yaptığı, Oğuz Yalçın'ın yönettiği, Serdar Ortaç'ın jenerik müziğini hazırladığı Yangın Ayşe isimli dizide oynadı. Ancak bu dizi fazla uzun sürmedi. Sonraki yıllarda pek çok yapımda rol aldı. Tirvana, Büyük Buluşma, Beşinci Boyut, Tarık ve Diğerleri, Hakkını Helal Et ve Şefkat Tepe gibi yapımlarda rol aldı. Aldığı konservatuar eğitimiyle sahneye adım atan Burhan, tiyatrodan televizyona ve sinemaya geçiş yaparak geniş bir kariyer oluşturdu. iki bin on altı yılında Mahsun Kırmızıgül'ün yazıp yönettiği Vezir Parmağı adlı sinema filminde Peker Açıkalın, Altan Erkekli, Ali Sürmeli, Selim Bayraktar, Orçun Kaptan, Rana Cabbar, Talat Bulut, Cihat Tamer, Nuri Alço gibi isimlerle birlikte çalıştı. iki bin on sekiz yılında başrolünü İrem Helvacıoğlu ve Ulaş Tuna Astepe'nin paylaştığı Osman Sınav imzalı Sen Anlat Karadeniz dizisinde başarılı performansıyla beğeni topladı. Kanal D'de yayımlanan Hicran adlı günlük dizide oynadı. Star T V'de yayınlanan Sakla Beni adlı dizide Yüksel karakteriyle karşımıza çıktı. Bu dizilerdeki rolleri Burhan'ın farklı farklı karakterleri canlandırma konusundaki yeteneğini gözler önüne serdi. Dramatik rollerdeki başarısının yanı sıra mizahi bir anlatıma sahip yapımlarda da dikkat çekiyordu. Çeşitli projelerde yer alması onun sadece bir dönemle sınırlı kalmayan bir oyuncu olduğunu ve her dönemin dinamiklerine ayak uydurduğunu gösteriyordu. Son olarak Piyasa dizisinde Hanife karakteriyle karşımıza çıkmaya başladı. İzleyiciyle buluşan Piyasa dizisi konusu ve oyuncularıyla büyük beğeni topladı. Dizinin ilk bölümünde Münevver giyeceği gelinlik kadar ağır bir yükle ailesini kurtarabilmek için kaderini bir yabancının ellerine bırakır. Onun bir kasabada başlayan yolculuğu, geçmişin karanlık sırlarını ve geleceğin acımasız hesaplaşmalarını İstanbul'un parıltılı dünyasına taşır. Bu dünyada ise Türkiye'nin en büyük yıldızı Kenan Akın, ışıltılı sahnelerin ardında kendi yalnızlığıyla ve kaçamadığı bağımlılıklarıyla başroldedir. Ama ne parıltılı sahneler ne de karanlık sırlar Kenan'ın arkasındaki manipülatif gücü saklayabilmektedir. Bu güç Kenan'ın annesi Keriman Akın'dır. Ahsen Çevik'in kalemi hikayenin gerçeğini ararken her satırda başka bir sırla yüzleşir. Şefik Arzen geçmişin kefaretini ödemekle bugünün günahlarını işlemek arasında sıkışıp kalmış yalnız bir adam olarak bu sırların tam ortasındadır. Özge ve Gani Ceylansa zorlu bir aşk hikayesinin ortasında aile bağları ve bireysel hırslar arasında savrulurken Münevver'le beraber kendilerini bu sırların merkezinde bulurlar. Muhteşem kadrosu ve sıra dışı senaryosuyla dikkat çeken dizide Alp Navruz, İlayda Alişan, Ayça Bingöl, Zuhal Olcay, Damla Colbay, Fırat Altunmeşe, Vural Şahanoğlu, Asya Kasap, Halil Demir, Hilmi Ahıska, Metehan Parıltı ve Yurdaer Okur gibi isimler yer alıyor. Yapımı Pastel Film, yapımcılığını Yaşar İrvül ve Efe İrvül'ün üstlendiği, başarılı senarist Mehmet Barış Günger'in kaleme aldığı dizinin yönetmen koltuğunda usta isim Serdar Gözelekli oturuyor. Aydan Burhan iki bin iki yılında Sultan Demircan'ın yeğeni olan Murat Demircan'la evlenmişti. Ancak bu evlilik yalnızca beş ay sürmüştü. Çift şiddetli geçimsizlik nedeniyle yollarını ayırmıştı. Aydan Burhan'ın şimdilerde evli olmadığı biliniyor. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.